Alerjik konjüktivit, gözün dış zarının alerjenlere karşı verdiği bir reaksiyondur. Bu durum genellikle mevsimsel değişikliklerle veya belirli alerjenlerle tetiklenir. Gözlerde kaşıntı en yaygın belirtidir. Göz kapaklarında şişlik, gözlerde belirgin kızarıklık, sulanma, yanma veya batma hissi yaşanabilir. Bazı çocuklar ışığa karşı hassas olabilir. Özellikle bahar aylarında polenler alerjik konjüktiviti tetikleyebilir. Ev tozu akarları, kedi köpek gibi evcil hayvanların tüyleri, küf mantarları, kimyasal maddeler alerjiye neden olabilir. Önlemek için düzenli ev temizliği yapılmalıdır. Polen ve diğer alerjenleri filtrelemek için hava filtreleri kullanılabilir. Yatak örtüleri sık sık yıkanmalı ve anti alerjik yatak kılıfları kullanılmalıdır. Gözleri ovuşturmak şikayet ve bulguları kötüleştirebilir. Gözleri ovuşturmaktan kaçınmak gerekir. Eğer çocuğunuzda alerjik konjonktivit belirtileri varsa doktor muayenesi için başvurmanız önemlidir. Sağlıklı ve neşeli günler dilerim.